Merhaba, kolay gelsin herkese. Ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Bugün sizinle bu şekilde harika bir çanta sapı modelini paylaşmak istedim. Benim o kadar çok hoşuma gitti ki ben bunu gördüğüm an dedim denemeliyim. Belki görmeyenleriniz vardır. Şimdi bunu nasıl yapacağız? Size hemen anlatımına geçeyim. İstediğiniz herhangi bir ip, e, kağıt ipi olur, rafya olur, polyester olur. Ben polyesterle size göstermek istedim. altı yedi tane zincir çekiyorum. Şu şekilde. Sonra her bir deliğin içine batıp birer ilmek çıkartıyorum. Bu aslında e, tunus işi bir modelimiz. Çok da basit ve çok e, güzel bir model. Bu şekilde her bir e, zincirin içerisinden ilmek çıkarttım. iki, dört, altı, yedi tane ilmeğim oldu. Şimdi ilk ikisini nasıl yapıyorum? İlk ikisini tığımın üstüne doladım ve geçtim. İkisini bir anda çıkarttım. Bir zincir çektim. Sonra iki, üç tanesini. Şu üç taneyi tek seferde geçtim. Bir zincir çektim. Şimdi bakın burada iki tane tığımda iki tane örmemiş olduğum ilmeğim var. Ne yapıyorum? Zincirden sonra birer adet birer adet örüyorum. Bakın. Sonra tekrar şu diğer e, ilmekten bakın şu şekilde yandan giriyorum. Böyle çıkartıyorum. iki. Şurada bir zincir çektiğimiz boşluk üç. Bu üçlü e, ilmeklerimizi tek seferde şöyle örüyorum. dört. Tekrar zincire geliyorum. beş. Bakın burada birer tane vardı zaten. altı. Birer tane ördüm. yedi. Şimdi ne yapıyorum? İlmeği doladım. iki. Şimdi bir çektim. Bir zincir çekiyorum. Sonra üçünü birden geçiriyorum. Bir zincir çekiyorum. Bir adet örüyorum. O kadar basit ki bakın ve çok şık. Ee, benim ipim biraz koyu olduğu için belki çok e, gör, modeli göstermiyordur ama siz farklı bir renkte, farklı bir iple bu modeli çalıştığınızda siz de çok beğeneceksiniz.
Yani hazır sap yerine kendiniz bu şekilde bir sapı yapıp çantalarınızda değerlendirebilirsiniz. Tekrar bir sıra daha yapayım. Bakın bu zaten bu bağlı olduğumuz ilmek. Diğerinden girdim yandan iki. Zincir boşluğu üç. Şu üçlü ilmeklerim bir alıyorum dört. Bir zincir boşluğu daha beş. Sonra diğerlerini birer birer alıyorum ve tekrar zincir şey ilmek sayımı yediye çıkarttım. Ne yapıyoruz? Doluyoruz, ikisini bir alıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Sonra üçünü birden alıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Sonra birer birer örüyoruz. Bakın. Şu şekilde modelimiz. Biraz bol yapmışım şurayı, ondan öyle duruyor ama gayet gene de şık bir oldu. Bakın. Şöyle ben anladığı, anlaşıldığını düşünüyorum. Eğer anlaşılmayan bir yer varsa lütfen tekrar benimle paylaşın, size yardımcı olayım. Bakın. Herkese kolay gelsin.